Muttaki olmanın bir şartını daha ayet-i kerimeden öğreniyoruz. Fatır suresi 28. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan ancak ilim sahipleri hakkıyla korkarlar. Yani burada ne anlıyoruz? Yani Rabbimize yaklaşmamızın yine ilmimizle alakalı, ilmimizle orantılı olduğunu anlıyoruz. Yani ilmimiz ne kadar arttı, Kur'an'ı ne kadar iyi biliyoruz, sünneti ne kadar iyi biliyoruz, o derecede takvamız da artacak. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyuruyor Rabbimiz başka ayet-i kerimesinde. Elbette bilen insan, işin hakikatini bilen, işin ciddiyetini bilen insan elbette daha çok sakınacak. O yüzden takvamız da o derecede artacak değerli Müslümanlar. O yüzden okuma konusuna çok önem verelim. Rabbimizin yeryüzüne indirmiş olduğu ilk emir, oku, ikra. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere ilk bildirdiği, topluma ilk tebliğ ettiği ayet-i kerimeler oku ile başlıyor. O yüzden çokça okuyalım değerli Müslümanlar. Kur'an'ı okumayı bilmiyorsak öğrenelim. Yaşımız kaç olursa olsun bunu ihmal etmeyelim. Manasını mutlaka okuyalım. Kur'an'ın manasını okuyalım, anlayalım. Rabbimiz bizlerden ne istiyor? Rabbimiz bizlerden nasıl bir kul olmamızı bekliyor? Ve bunu nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Efendimizin hayatına bakacağız hemen. Yaşayan Kur'an idi buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz. O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşayan Kur'an idi. Onun ahlakı Kur'an'dı. Kur'an'ı okuyacağız. Bunu nasıl tatbik etmemiz gerekiyor? Efendimizin hayatına bakacağız. Evet, Kur'an ve sünnet en temel rehberimiz. İlmimiz takvamıza destek olacak değerli Müslümanlar. İnşallah bizler bu vesileyle Rabbimize takvalı bir kul olarak hayatımızı sürdüreceğiz. Rabbimiz bu yolda bizleri daim eylesin. İlmimizi bizlere faydalı ilim lütfeylesin. İlmimizle salih ameller işleyebilmeyi ihlasla nasip eylesin.